Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tonguç'un, biz Tonguç'uyuz kardeşim. Tonguç seviyoruz.
Evet tabii.
<clears throat> Sözel ve sayısalımız var. Bu sözel. Ve bilenler bilir yani. Ataçlar takmış ders ders. Lan dur oğlum. 124'teydim lan. Heh. Yürü. İngilizce 108'den başlıyor. Ben şu an 222'deyim. Hatta 223, 224'teyim. Bir de <clears throat> sayısalımız var. Ben sayısaldan pek çalışmadım.
Neyine?
Sayısal matematik ve fen değil mi?
Fen galiba.
Fende çarpma bölme yapıyoruz.
Ne?
Matematiği bilmemiz için, feni bilmemiz için matematiği de bilmemiz lazım.
Tamam.
Bravo yani senin zekan.
Soru ver.
Bu arada biz okulda Almanca'da görüyoruz. Bu arkadaş görmüyor çünkü ben ortaokulum, o ilkokul.
3 mü?
Ben 5'im. Almanca'da görüyoruz biz ama burada Almanca yok. Ama ben zaten ama kullandım bu arada. Hep evde zaten online bilgisayardan <laughs> ders işliyorum. Yani bu kadardı aslında bu video. Biz Tonguç'u seviyoruz. Tonguç abi bizi lütfen gör. Bu arkadaş da hastası. Kardeşim daha ilkokul ama çok İlkokul 1 evet.
Bir.
Tonguç Monguç daha bilmiyor. Ama ben ona öğretirim. Tonguç abi lütfen bizi gör, bizi gör lütfen.
Da bir. Lütfen abi lütfen.
Lütfen bizi gör. Mesela bak. Tonguç abi. Şimdi ben İngilizce çalıştım hep. 108'den tamam mı? 108'den mesela bak Tonguç abi sana bir şey söyleyeceğim. Burada School Life'da çözülecek en az soru sayısı 75 demişsin. School Life'da 20 soru var. Ne gülüyorsun oğlum? <laughs> Toplam çözdüğüm soru sayısı 20.
Ay saçım.
Ve insanın Stanley'leri var. Hava atmana gerek yok. <clears throat>
Dudu.
Benim çözdüğüm soru sayısı 20. Tamam mı? Burada da 20 soru var. Abi 75 soru nasıl çözeceğiz? Ben şimdi bu... Tonguç abi bana onu bir açıklar mısın yani? Ben anlayamadım. Ne oldu?
Hello.
Toplam mı?
Baba bakın bende ne var?
Yani çünkü <clears throat> Stanley. Neyden gelmişti o?
Kıbrıs'tan geldi bu.
Kıbrıs.
Kıbrıs.
Kıbrıs malı. <clears throat> Çin malı değil yani.
Come to Kıbrıs.
Evet, videomuzun sonuna gelmiş
Daha gelmedik. Şimdi <clears throat> ortaokula yeni geçenler için söylüyorum. Tabii ben de yeni geçtim.
Yo, bir 3 4 ay oldu.
Yani 3 aya falan oldu. Yani yeni geçtim sayılır yani. Daha geçtim 5.
Evet.
sınıfım. Şimdi <clears throat> ben Tonguç'un derslerine kitabım olmadan videolarla çalışıyorum.
Ne yapıyor?
Ama videolarda da bir işe yaramıyor zaten. Çünkü videoda yazı yazmıyorsun, soru falan çözmüyorsun yani. Videoda sadece Tonguç abimiz anlatıyor. Canımız Tonguç abimiz <clears throat> anlatıyor falan filan.
Evet.
İşte biz de oradan anladığımız kadar anlıyoruz. Ben şimdi bu birinci dönem, ikinci yazılılar, yani birinci dönem, birinci ve ikinci yazılılar bitene kadar <clears throat> videolarla çalıştım. Ama artık ikinci dönem, ikinci, birinci yazılılara falan kitapla çalışacağım artık. Yani kitap faydası oluyordur diye düşünüyorum. <clears throat> İnşallah. <clears throat> Çünkü yani yeni geçtim. Bunun daha dinamosu var, soru bankası var. Başka neler vardı? Tüm dersler soru bankası var, yazılı denemeleri var. 4'ten 5'e var yani 4. sınıftan 5'e geçiyorsanız. <clears throat> Yaz tatili kitabından 4'ten 5'e hazırlık kitabını alabilirsiniz. İçinde fen, matematik bir de Türkçe var. Ama sözelde din, sosyal, Türkçe, İngilizce var. Sayısalda da matematik, fen var. Yani çalışmanız
Ama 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 t t t ama t t t ama t t.
Tıt Neyse yeter bu kadar amatör.
Evet.
Bu arada buradan Manifest'e de mesaj gönderelim. Manifest, sizi o kadar seviyoruz ki.
Virüs kim?
Esin'cim sana gelen bütün linçleri falan hepsini unut. Biz seni çok seviyoruz.
Virüs.
Zoktay'ı seviyorum, Hilal'i seviyorum. Yani Sueda, Mina, ondan sonra biz Hilal ismine, evet biz Hilal ismine Hayl ismini vermeyi düşünüyoruz.
Kalp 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 kalp.
Oğlum dur lan. Zoktay, Hilal, Sueda, Mina, Lidya, ondan sonra Esin'cim.
Cim şüpheli.
Çünkü ben Esin fanıyım. Ama Zoktay'ı da falan çok seviyorum.
Ben de Zoktay fanıyım.
Ben Manifest ilk tanıdığımda Mina fanıydım.
Fan. Stitch Stitch.
<laughs> İlk
Stitch.
Mina fanıydım.
Cus.
Sonradan Zoktay falan biraz oldum. En sonunda artık Esin'in bayağı iyi dans oluyor.
Aha bu arada.
Linçleyin abi, linçleyin. Kızın umurunda değil.
Evet.
Abi linçleyin ya.
Auro 1000.
Auro? Hayır. Üstü.
Bir.
Aurası bayağı yüksek bir kız yani.
10 milyar.
Linçleseniz de onun modu, aurası falan düşmeyecek. Öyle bir kız yani. Zoktay falan tam benim kafada bir insan. <clears throat> <clears throat> Abi kafa dengi olacak bir insan yani, değil mi?
Evet.
Kafa dengi olacak. Mesela Mina ablamız grubun yöneticisi bence olmalı.
Evet.
Lidyacığımız hep ince sesli. Güzeldir.
Ha,
Hep vokallerde. Hayır, orayı Sueda söylüyor.
Evet.
Sueda'cımız da uzun böyle, mesela Baby Monster bilenler bilir, Ahyeon gibi <laughs> şey bağırarak şeyler söylüyor. Tabii bazı bilmeyenler olabilir. Mesela Sueda da güzel bağırıyor. Esin'e çok az part veriyorsunuz.
Ha, bu arada çok az.
Dava açarım. Dava açarım. Bizim okulun manifest grubumuz var. Ben Esin'im. Yemin ederim dava açarım. Açarım. Bana çok az part geliyor. Bana çok az part geliyor. Esin ablama. Esin ablama buradan sesleniyorum.
Buradan laf ettirmeyeceğiz onlara.
Evet. Manifest bizi görünce gülecek bu arada, biliyorsun değil mi?
Hayır. <laughs>
Yani Manifest <laughs> biz seni seviyoruz.
Hı.
Yani sizi ne kadar da linçleseler de sizin auranız, o güzelliğiniz, enerjiniz falan hiç düşmeyecek. Yani ben öyle hissediyorum. Size nazar falan değmez. Maşallah maşallah, amin amin amin.
Amin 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 amin.
Esin'cim öpüyorum seni. Minacım. Herkese.
Zoktay.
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 Lidya. Haylal.
Hilal.
Hilal Haylal neyse. Ben Haylal daha çok yakıştırıyorum bu arada. Esin'imin de lakabı Güneş olmalı bence.
Evet.
<clears throat> Hem sarı saçlı hem enerjik hem pozitif bir insan. Negatif falan değil yani öyle. Ay sana B yapmıyor yani böyle. <laughs> Negatif bir insan değil. Dur lan. Ha, negatif bir insan değil, pozitif bir insan. Gayet de böyle sosyal bir insan yani. Sosyal. <laughs> Yani sizi seviyoruz Manifest. Sizi seviyoruz Tonguç abi. Burada Esin'ime mesaj gönderiyorum.
Oh, manifest ya, manifest ya.
<clears throat> Manifest ya, manifest ya, money manifest ya, manifest. Sesim çekin çıkıyor bu arada.
Evet.
<clears throat>
Her zamanki gibi.
Ne alaka abi ya?
Tabii.
Keşfetteki o iyi sesini yaparken boğazımı pert.
Ya. Ya.
Aslında amatör şarkısını çok güzel söylüyorum. Hatta söyleyebiliyorum.
Amatör.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle.
<coughs> O giriş yerini falan yapmayacağım. Ya dur. Bir ben söyleyeyim mi?
Hep aynı şov, hep aynı dans.
Manifest beni grubuna alsın.
Gördüm o film son defa.
Hayır, gördüm mü film son defa.
Bu film son defa.
Sana bu gidişle kimse.
Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle.
Dur ben de söyleyeyim mi?
Zorlama buydu sonra baş.
Tamam sen söyle.
Sen önce başla fama ama ma ta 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 ma ta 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 ma ta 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 ta.
Ay. Dünya bizi görecek bu arada.
Dın dın dın.
Sadece 13 kişi görecek.
<laughs> Var mı bu arada?
Sadece galiba.
Şimdi Şimdi ben söylüyorum. <clears throat> Sanıyor ki herkes ona. Oğlum sus lan.
Yeah yeah. Aynada kendine hodri meydan.
Aa, ama bu sefer knockout hisler yalan.
Yine yazmış kendine rol falan. An yok mu kendine? Sus ve dinle.
Ne?
Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle.
Ezberlemiş bak. Like atın bu çocuğa, ezberlemiş.
Dans.
Ben ezberledim.
O film son defa.
Söyleyeyim mi be?
İşte kimse kanmaz kopya sözlerinle, zorlama buydu sonra var. Sen önce boş laf ama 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 tı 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 ama tı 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 ama tı. Ya buraya abi kamerada gözükmüyor ki ya abi.
Ben mi söyleyeyim mi lütfen?
Söyle.
Bak.
Sahneden Aslan Payındırık.
Bayındırığım bu arada. Ben bayındırıkgillerdenim. Söylüyorum. Sanıyor ki herkes ona hayran. Yeah yeah. Aynada kendine hodri meydan. Aa, ama bu sefer nakant hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Çacıman yok mu kendine? Sus ve dinle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördün mü filmi son defa? Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu sonra var. Sen anca boş laf ama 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 tut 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 ama tut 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 ama tut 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 ama hi. Dur. Sıkılmadım reddetmekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu. Yokmuş rakiplerin, hiç yokmuş yanlışların. O aşk sandıkların gülmeden zor duruyor. Ama bu sefer knockout hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Caman yok mu kendine? Sus ve dinle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördün mü filmi son defa? Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu sonra var. Sen anca boş laf ama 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 tut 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 ama tut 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 ama tut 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 ama dın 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 dın. Taktik, maktik, işlemez yok.
Başta
İnandım bir kere yandım çok.
İstedim ben istemedim mi? Kalbim tuttu buz eridi durdum.
Uzaklaştın inatla, yenildim bana ama çok. Versene bir. Esin'e not yazacağım, dur.
Hemen bak.
Esin ablama not yazacağım.
Tamam.
Esin abla şuna bir şey de ya. Oha, kırsaydın.
Asıl.
Oha.
Türk'ün gücünü gösterin. Sıcak. Sıcak. Abla sus. Ablacığım sus. Abla sus.
Evet.
Allah.
Ters görünüyor olabilir. Tersten yazacağım o yüzden.
Nani nani na nani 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 na nani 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 na nani. Allah!
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben ayakta ders çalışacağım.
Dur lan, ne yazıyor?
Resi Baha.
<laughs> Hayır. Nise Malba
Ne? Ba?
Ines. Ines.
Ne bu?
Şey tersi. Bunun tersi. Sus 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 sus.
La la la. Ya ben iyice kaydım ya.
Çok.
Videodan. Newspaper. Newspaper. İngilizce çok yorucu bir ders.
Evet şimdi. Ha bak çıkıyor.
Evet.
Ters yazdım. Esin ablam seni çok seviyorum. Zoktay'ı da çok seviyorum. Bütün kişileri çok seviyorum ama Esin asla. Esin'im sizden öne geçemez.
Zoktay, Zoktay, Zoktay.
Evet, Zoktay da iyi ama Esin'i kimse geçemez.
Bak. Hayır.
Geçemez.
Hu.
Çok güzel dans ediyorsun bu arada.
Kim?
Esin.
Ben mi?
Esin he sen. Esin ablam çok güzel dans ediyorsun. Bu notu da okumayı unutma. Arkasında tersi yazıyor. Okuyayım mı? Bir saniye. Tersini okuyorum o. Esin ablam seni çok seviyorum.
Nisa ablam.
Hayır. Nise. Nise. Malba.
<laughs>
İnes. Koç. Koç. Muroyives.
Kalsına şiddet hayır. Olur var.
Bu arada manifest. Ablalarım çok açık giyiniyorsunuz. Taciz edileceksiniz.
Yani.
Biraz böyle eşofman ya.
Şöyle bak şöyle.
Ha, bak ben kapalıyım. Ne gülüyorsun oğlum?
Güzel sanıyor.
Benim side eye bakışım çok iyi bu arada. Lan benim...
Ono.
Aa bu arada siz varsınız bakın. Tabletten çekiyoruz videoyu. Bok gibi gözüküyor bu arada. Aynen.
Evet.
Kırsaydın ya. Ay dur bu tersi.
Az siktir.
Kafamın içinde böyle. Sıçsaydın ya. Tutamıyor ya.
O küfür içinde herkesten çok özür dilerim. Ne olur bir dil. Li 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 içine ne olur.
Abi dünyadaki bütün yarısı küfür ediyor. Evet bir daha okuyorum. Versini. Nise Malba. Ines Koç. Muroyives. Nives. Ay Nise Malba. Ines Koç. Muroyives. Aa, kendi dilimizi oluşturalım lan.
Baba, baba, abla,
Bu sadece ikimizin dili olsun.
Evet.
Çalmayın ha. Söylemeyiz ki. Söyleyelim hadi.
Tamam.
Şimdi normal dümdüz halini Türkçe bir şekilde kağıda yazıyorsunuz. Arkasını çeviriyorsunuz. Gölgelenme oluyor ya hani ışık tutuyorsunuz böyle <laughs> Nise, Malba, Ines, Koç, <laughs> Muroyives. Kanıt burada bu arada.
Bir dakika Murovies.
Hayır Muroyives. Şimdi ilk Türkçesini yani dümdüz bir halini yazıyorsunuz. Arkaya da yansımalı oluyor yani. Oraya da
Ters halini.
Evet ters halini yazıyorsunuz. Sonra onu okuyorsunuz. Nise, Malba, Ines, Koç, Muroyives.
Ya.
Kafamın üstünden geçti. Alnımda hissettim bak onu.
İyi misin?
Hayır.
Nise, Malba. Nise, Ines, Koç, Mora İbes. Malba çok iyi ya. Ablam Malbam. Malba. Oh!
Lan nerede?
Nerede?
Şurada. Arkada.
Bir saniye göstereceğim.
Şurada bak burada.
Oha abi, tabletin arkasına gitmiş. Manifest iyi misiniz? Oğlum silginin gücüne bak lan, koca manifesti düşürdü.
Köpeğe bak.
Abi biz ders mi çalışıyoruz? Aa, ders vlog çekelim mi lan?
Ha ya.
Ders vlog gelsin istiyorsanız 75 like K like olsun. Lütfen.
Oha.
Ders vlog istiyorum ben.
Ben de.
Hatta şu an çekelim lan.
Ha, evet.
Hadi görüşürüz, biz şimdi ders vlog çekiyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Manifest, seni seviyorum.
Manifest ya. Manifest ya.
Manifest. Arem Arman.
Wow.